Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine güzel ve heyecanlı bir gün. Bugün sizlerle oyuncaklarımı göstereceğim. Bakar burada bir tane evim var. Kocaman bir evin kapısı açılıyor bu. Şimdi elimde tablet var da arkadaşlar, o yüzden. Bakın açılıyor şöyle kapısı. İşte hepsini göstereceğim size. Hepsini gösteremeyebildim arkadaşlar. Neyse. Şöyle bir sulut var. Burada. Burada da bir tane şirinem var. Hayır, en toy sırt çantam var arkadaşlar. Şöyle açılıyor onu ama onu göstermeyeceğim. Dediğim gibi benim de tablet var. Şurada bir tane bebeğim var. Bunlar neydi unuttum arkadaşlar. Neyse. Şurada bir tane Elsa şutumdan tarma. İyi mi tabii? Mantar işte bunun eşyaları. Arkadaşlar ben şuraya şaşırtısından tarma. Neyse. Kayıştı dedim eşyaları. Bakın arkadaşlar şöyle bir lende tapı. Yani parçaları ayırıyor burada. Bakın işte. Ben bakın arkadaşlar. Şöyle bir ayım var. Bunun bacakları şu hareket ediyor. Bakın. Bakın işte böyle hareket ediyor. Şöyle bir şey var. Bunu çevirince şurasında tarla çıkıyor şu tarafından. Benim de tablet olduğu için göstereyim. Yani şurada tencere var. Bakın burası içi, burası arkası. Ay, arkadaşlar elimi aldı tutmaktan. Birazcık hastayım ben. O yüzden yani elim çok çabuk ağrıyabiliyor. Bakın. Burada söylemesi birazcık ayıp ama iyice titrediğim için bu çarp. Bakın boynumu taşıyorum. Şurada oyuncak bıçak. Neyse burada da bakın ay. Şurasını çevirince gözlüğü dönüyor üstüne. Şu üst turuncu kısmı gözlüğü dönüyor. Burada da bebekliğimden kalma bir çınlat var. Burada Poppy. Bakın arkadaşlar böyle. Ve böyle. Bakarsanız burada da şöyle bir şey var. Burada da film var arkadaşlar. Böyle basınca ses çıkıyor. Ben de oyuncağı. Sesler sürdüm neyse. Burada da gidelim dinozoru bulmaya. Dinozorum var. Arkadaşlar burada tutmak oyuncak dinozor. Ben burayı nasıl toplayacağım? Neyse dostum ya. Bakın böyle bir koltuğum var. Böyle bir topum var arkadaşlar. Yeşil top. Sonra böyle şöyle güzeller bir tabak. Burada böyle var, ayrılıyor işte. Bir saniye. Bakın arkadaşlar ayırdım. Böyle bir şey var. Bayrağımız var burada böyle.
Böyle bir arabamız var. Arkadaşlar bu abimin oyuncağı çocuklar ama şimdi benim oldu. Şurada bir parmakla kimliği ben göstermediler. Bekle sen burada. Burada şöyle bir şey var. Şu el bebekliğinden şu el eskiden buraya sıkışmıştı. Bunun içinde no bebeğim var. Böyle bir tapet kutusu var burada. Arkadaşlar video saniye durmak üzere, o yüzden istiyorsan lazım. Burada da bir tane adını unuttum. Neyse. Burada patates adam. Patates adam. Ayaklı patates adamım burada arkadaşlar. Her şeyim çalışmış neyse. Burada arkadaşlar ben size söyleyeyim. Tüm oyuncaklarımı göstermiyorum. Burada bir de ikinci bölümü olacak. İkinci bölümünde öbür kutuyu göstereceğim. Sonra zaten bütün oyuncaklarımı göstereyim. O da Türkçe demiş ona. Bütün oyuncaklarımı göstereyim. Bakın arkadaşlar şurada bacağı kopmuş bir şeyim var. Şöyle şunu çevirince değişiyor. Evet arkadaşlar şöyle bir tabağım var. Bebeğlerden. Şöyle bir şeyim var diyeyim. Böyle bir zebram var. Oyuncak onlar. Şöyle bir portakalım var. Arkadaşlar benim daha çok oyuncağım var. Şöyle bir feneğim var. Dur bir deneyeyim şansımıza yanar mı? Yok arkadaşlar bundan şarjı dolma şarjlı feneğim. Şöyle tuğla var. Bundan bir tane daha tuğla var. Bunu biliyorsunuz. Burada tatlı atıyor arkadaşlar. Şöyle çevirince patatesim var oyuncak. Arkadaşlar burada horozum var. İyice azalıyor. Benim videosu o yüzden hızlı yapıyorum. Burada horozum var. Burada tavşanım var benim. Burada taşığım var. Burada tavam var. Altısı ve önü. Burada polipette yattığımız var. Burada Hot Wheels var. Yine abimin oyuncağı. Burada bebek. Burada yengeç var. Burada ayakta var. Burada turta şey var altı. Burada BB'nin taşı var arkadaşlar. Bakın. Burada ise bebek var. Altı gitmiş bunun. Burada polipetlerimin yüzme altı. Arkadaşlar bakar mısınız? Bu da abimin oyuncağı. Bu da ışıklı timsahım. Işığını bir yatayım size. Arkadaşlar bu bozuk galiba. Yanmıyor. Bakın arkadaşlar yanıyor. Size bakın yanıyor. Burada polpet teteğim var. Burada fincanım var arkadaşlar. Burada çizmem var. Daha çok oyuncağım var arkadaşlar. Burada böyle bir şeyim var. Burada altın ayım var. Burada marketimin eşyası var. Atıldı bu. Burada polipetim var. Ayı atıldı. Burada tota var. Tota oyuncakların arasında ne diziyor bilmiyorum. Burada abimin oyuncağı var. Burada çatıl taşı. Polipeti yattığımız oyuncağın parçası. Burada bir tane Burada yine aynı arkadaşlar. Havuç var burada. Burada talat var bir tane. Burada solatestin parçaları var. Neden bilmiyorum. Burada da solatestin parçası. Arkadaşlar burada böyle bir parçası. Arkadaşlar burada köpek maması. Burada aynı arkadaşlar az öncekiyle. Sadece bunun ayağına dönüyor. Aynı bakarsınız. Aynı bunlar. Ayağını kaybettim sadece bir tanesinin ortada. Bakın burada fotoğrafçı kız var burada. Burada yine bir şortu var. Bakın burada ne var? Arkadaşlar bunlar yine aynı. Bakın arkadaşlar bulursam göstereceğim. Ama neyse. Burada bir tane gitarcı var. Burada şöyle bir paylaşım var. Kelebek. Kelebek. Pır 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 pır. Kalem var arkadaşlar. Şunu da şöyle minik bir kalem. Bakın arkadaşlar bunun ağzını çevirdiğimizde farklı suratlar oluyor. Bakın çeviriyorum, farklı surat oluyor. Bu da abimin oyuncağı. Eskiden bu da benim tuzluğum. Bakın önde şöyle. Ama bu Barbie'nin eşyası. Arkadaşlar <laughs> bakın birazcık hızlı yapıyorum dersen ben burada şöyle dürbünüm bir hayret dürbünüm. Bu da oyuncak. Mumum arkadaşlar. Bu da her zamanki de el saçatısının mumu bu da. Bu da öldüğüm. Cit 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 cit. Arkadaşlar ben dediğim gibi yani sadece bir tane tutacağım, zaten bir tane tutu bile çok fazla oyuncak var oldu. O yüzden sadece bir tane tutuyu çekiyorum. Bakın böyle paleti var. Bakın arkadaşlar şöyle bir şeyim var. Tişört yazısı turuncu. Sonra kestim parçası. Arkadaşlar buldum. Nerede bu? Of ya bulamam şimdi bu tabii arasında değilse. Bakın çizme var arkadaşlar burada. Arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Burada yine tişörtün yazısı var. Öbür tişörtün. Arkadaşlar bakın. Burada şöyle bir şey var. Arkadaşlar bu videoda abim babam anlatıyor. Neyse bakın şurada sonuç numarası var. Yo yo. Arkadaşlar burada da ne var? Arkadaşlar şu an abim her an videomu basabilir. O yüzden kusura bakmayın neyse. Çünkü çok gıcık abi. Bakın arkadaşlar şöyle bir topum var. Şöyle bir bunu babamın işinden almıştım. Şöyle bir çay parası var. Bunu babamın işinden almıştım. Şöyle bir şey var. Arkadaşlar bunu toplamayacağım çünkü diyor dediğim gibi öbür türlü de dağıtsaydım şimdiye hiç toplayamazdım. Abim konuşamazdı. Ben tutuyorum. Bay bay o zaman video bu kadardı. Bay bay.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Ay arkadaşlar tuttum. Arkadaşlar izlemeyen çalıştım. Arkadaşlar kapanmıyor bu video.
Nasıl bilmiyorum.
YouTube'da çıkacaksın yalnız. Geç.
Kapanmıyor ki.
Silerim onu ya yüklenme.
Geç şuraya.
Arkadaşlar ben şimdi babamdan yardım alacağım. Kapatır mısın videoyu?
Ne oldu Ahsen? Video mu?
Tutuyorum, tutuyorum.